Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Halimize bak ya.
Bu açılışı bayağıdır yapmıyorduk ama evden yeni bölümlerle karşınızdayız. Bu sefer Aras'ın da size anlatacakları var. <laughs> Sonunda Aras'ı da evinden video çekmeye ikna ettik.
Yani Bannerlord'dan kaldırmaya ikna ettik desen daha doğru olur.
Evet.
Evden video çekmesinde sorun yok da Bannerlord oynarken tabii pek bir şey fırsat kalmıyor haliyle.
Ama bu kadar Bannerlord'u oynayıp oynayıp tabii ki kalkıp da tarihten bir video anlatmadan duramadı. Ne anlatacak bugün bize?
Peki.
Bir tarih kitabı.
Kitabı. Bizans'ın Gizli Tarihi Prokopios. Şimdi bu kitap
Tam da böyle imparatorluk dönemine doğru böyle bir.
tabii. Ya zaten normal şartlar altında Roma İmparatorluk tarihinin tam olarak bu dönemlerini çekiyor olmamız lazımdı. Eğer bu koronavirüs bilmem ne belası başımıza gelmeseydi biz çoktan Bizans'ın gizli tarihinin öznesi olan Justinian'ı, büyük imparator.
Hı hı.
Aynı zamanda İstanbul'un silüetinin en önemli etmenlerinden biri olan Ayasofya'nı inşa ettiren, Ayasofya daha doğrusu kilise olarak orada var ama onu bugünkü haline getiren, dünyanın en büyük kilisesi haline getiren o zamanın büyük imparator denilen Justinian'a gelmiş oluyorduk. Ancak gelemedik. Bari en azından onun dönemini anlatan, onun hayatının hikayesini anlatan Prokopios'un Bizans'ın Gizli Tarihi kitabını tanıtalım dedim ben. Şimdi arkadaşlar Prokopios, Bizans'ın Gizli Tarihi. Neden bu kitap önemli? Benim gözümde bunun birden çok sebebi var ama en önemli ve ilk sebebi dönemin içerisinde yazılmış bir kitap olması. Şimdi milattan sonra 650 yılında yazılıp da, daha doğrusu 550 yılında yazılıp da günümüze kadar gelmiş çok fazla tarih kitabı bulamazsınız. Dolayısıyla dönemin kendi duygusunu, kendi ihtiyaçlarını ve o dönemdeki insanların neler hissettiğini bize birinci ağızdan aktarıyor. Çünkü sıradan tarih kitaplarının benim gözümdeki en büyük sıkıntısı şudur. Olaylar olup bittikten sonra yazıldıkları için genel anlamıyla son derece nesnel bir şekilde olayları ele alıp artılarıyla eksileriyle değerlendirip önümüze bir tablo sunarlar.
Hı hı.
Nedir bu tablo mesela? Bu kitabın nezdinde konuşacak olursak işte Büyük Justinian, Doğu Roma İmparatorluğu'nun kültürel temellerini atmıştır. Yani bugün aslında bizim Bizans dediğimiz ama kendilerinin bundan haberi olmadıkları o Doğu Roma İmparatorluğu'nun Yunan etkisine sokan adamların başında Justinian gelir.
Evet. Evet.
Ayasofya Kilisesi'ni yaptırmıştır. Ayasofya dediğim bugün İstanbul'un belki de silüetinin en önemli özelliklerinden biri. Onun döneminde yapılıyor ve kubbesi çok büyük. Döneminin en büyük kilisesi. Müthiş bir bina. İşte bir nevi turizm cazibe merkezi haline geliyor İstanbul.
Hayranlık uyandırıyor herkese. Herkese hayranlık.
Hayranlık uyandırıyor.
İşte bu fetihlerin de şeyinde hani ya ulan burayı alsak hani şeyi yaratıyor insanlarda.
Tabii. Tabii. Bir yandan da dediğin gibi fetihler var. Nedir bu fetihler? İşte Doğu Roma İmparatoru ayakta kalırken Batı Roma İmparatorluğu o zamanlarda tamamen çökmüş. Ama ne yapıyorlar? Tekrardan İtalya'yı ele geçiriyorlar Justinian döneminde. Belisarius diye çok ünlü bir komutanı var bunun, general. Hemen hemen katıldığı bütün savaşlardan zaferle çıkmayı bilen bir adam. İtalya'yı tekrardan ele geçiriyorlar. Diyorlar ki İspanya'nın da bir kısmını ele geçiriyorlar. Hatta diyorlar ki işte doğru yani Büyük Roma İmparatorluğu'nu diyeyim tekrardan kuracağız. Hani tekrardan birleştireceğiz.
Dışarıdan bakıldığı vakit Justinian ve işte onun karısı İmparatoriçe Theodora ile ilgili edineceğimiz bilgiler bunlar. Her şey süper değil mi?
Hı hı.
Ancak Prokopios abimize göre bu olay işte öyle o gözüktüğü gibi değil. Prokopios, öncelikle kim bir ondan bahsetmem lazım. Prokopios 526-527 yılında, yani Justinian'ın tacını giydiği tarihten itibaren Justinian'ın en yakın arkadaşlarından biri ve en yakında bulunan adamlardan biri.
Evet.
Devlet tarihçisi ve tarihte ilerledikçe, yaşı ilerledikçe daha sonradan çok önemli bölge valilikleri de yapmaya devam ediyor. Yani bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında vaktiyle Bülent Arınç neydiyse Binali Yıldırım hatta, evet.
Binali Yıldırım.
Binali Yıldırım yani o güzel bir örnek. Kesinlikle Binali Yıldırım daha iyi bir örnek. Prokopios da böyle biri, yani ayrılmaz ikili, sürekli yanında bulunduran ve Justinian'ın her yaptığı şeyi tarihi kayıt olarak geçiren bir adam. Ancak şöyle bir enteresan nokta var.
Ya burada şeyi sorgulamak gerekir.
Prokopios gizliden gizli.
İşte bu kadar yakınında olan bir adam tarihi ne kadar hani geniş açıda ve doğru bir şekilde yazmış olabilir. Yani çarpıtması ne kadar.
İşte işin büyüleyici kısmı burası. Çünkü Prokopios kendisini Justinian'ın yanında göstermiş olduğundan tamamıyla başka bir çerçevede gösteriyor ve Justinian'ın yapmadığı eleştirilerin, yüzüne yapmadığı eleştirilerin tamamını kitabına yazıyor. O kadar tezat ki. Bir yandan Justinian'ın tarihine bakıyorsun. Devlet tarihlerinde Justinian'ın büyüklüğü, başarıları, şunlar bunlar anlatılırken Prokopios el altından gizli gizli geleceği yazdığını söyleyecek bir şekilde diyor ki yani ben ölüp gittikten sonra bu kitap umarım bulunur ve yazılır. Hiçbir şey benim yazdığım gibi değildi diyor. <laughs> Tamam mı? Yani olayın büyüleyici tarafı bu. Bir yandan sarayın içerisinde dolan entrikaları anlatıyor. Bir yandan Justinian'ı anlatıyor. Justinian'ın ne kadar Theodora'nın, karısı Theodora'nın elinde oyuncak olduğunu anlatıyor. Öbür yandan Belisarius'un da danışmanlığını yaptığı için Belisarius'un da mesela karısı Antonina'nın elinde nasıl bir oyuncak olduğunu anlatıyor. Bizans'taki yaşanan gelişmeleri biz bugün böyle kaydediyoruz. İşte halk süper, çok mutlu, herkes olduğu gibi işte gelecek vaat ediyor falan filan diye anlatıyoruz ama diyor Bizans içten içe çürüyor. Ve diyor ki bugün tarihe biliyorum diyor Büyük Justinian çok büyük bir imparator olarak geçecek ama Bizans'ın çöküş temelleri, kendisi bu arada Bizans lafını kullanan ilk tarihçilerden biri, bu dönemde atıldı diyor.
Evet.
Adam bunları gizli yazıyor.
Bu ek olarak şöyle bir şey de belirteyim. Yani Justinian dönemi evet böyle bir şaşanın ve şeyin patladığı bir dönem gibi gözükse bile Ayasofya'nın yapılması, fetihler, o dediğin gibi vesaire.
Hı.
Ama hemen sonrasında yaşanan ve Bizans'ın asıl işte çöküşünün, yani durmayacak olan çöküşünün başlangıcı İslam orduları geliyor bu sefer Bizans'ın karşısına ve diyorlar ki hani Bizans bak bütün Avrupa'yı aldı, İtalya'yı geri aldı, Ayasofya yaptı, bu kadar güçlü, bu kadar şey.
Hı. Tabii. Hı.
Abi bir anda güneyden gelen Bizans İslam orduları nasıl koca Bizans ordusunu yıkmaya başladı muhabbeti geliyor.
Evet.
Buna hem Justinian'in aslında ne kadar corrupt bir şeye sahip olduğu ve içeriği tamamen işte propagandayla geçiştirdiğini anlatanlar var.
Tabii. Tabii.
Bir yandan da günümüzdeki olaya da şey yaparsak Justinian vebasına da bu konuda şey yapanlar var.
Heh.
Yani veba yüzünden de aslında bu propagandayı yapmak zorundaydı gibi. Çünkü İstanbul'un belki de yarısı öldü. Yani tam bilinmiyor rakamlar ama çok ciddi bir nüfus kaybı var.
Evet. Evet abi yani nüfus kaybının yaklaşık olarak Bizans nüfusunun %25'inin vebada öldüğü düşünülüyor. Hatta bununla ilgili Prokopios'un yazmış olduğu kayıtlar şöyle bir şey. Yani İmparatoriçe Theodora'nın ve Belisarius'un karısı Antonina'nın yapmış olduğu büyülerin, büyü yaptığını inanıyor çünkü.
Hı hı.
Çünkü diyor ki yani hani Justinian'le Belisarius'un davranışları diyor başka türlü açıklanamaz. Bunlar diyor ancak büyü altında gerçekleşmiş şeyler olabilir. Ve diyor Tanrı bize bu yapmış olduğumuz büyülerden ve bizim ona ses çıkarmayışımızdan dolayı Tanrı bizi cezalandırdı diyor. Bu İstanbul Hipodromu'nda o zamanlarki adı Bizantium diye de geçiyor.
Hı hı.
Yeni Roma'da diyorlar. Ve bunlar işte aslında Justinian döneminde şehir bu kadar büyüyor. Yani bir ünlü bir mavi ve yeşiller savaşı var. Yani her ne kadar bu adamlar dışarıdan baktığım vakit iki ayrı takımı tutuyorlarmış gibi gözükse de nedir bu? İşte hipodromda at yarışları, ondan sonra cirit yarışları bilmem ne falan filan var. Bir tarafta mavi takım var, bir tarafta yeşil takım var. Ama bunlar aynı zamanda birer sendika ve birer siyasi parti. Enteresan bir şekilde ve Justinian bunlardan mesela mavi olanı tutuyor.
Hı
Yeşil olanı da İmparatoriçe Theodora el altından destekliyor. Mesela ve bunlar günün birinde isyan ediyorlar. Çok ünlü bir hipodrom isyanı ortaya çıkıyor. Kendi aralarında bir tane imparator belirliyorlar. Justinian şehri terk etmeye hazırlanıyor falan filan.
hı. Hı.
Şimdi bu dönemde bütün bu olayların olduğu sırada Prokopios diyor ki işte bakın diyor hani böyle bir ufak bir isyan çıktı ama diyor bu olay asla büyümedi. Biz de diyor lejyonerleri gönderdik, bunları bastırdık. Eğer diyor onları buradaki insanların isyan etmesinin sebebi memleketteki yozlaşmaydı. Kültürel yozlaşmaydı. Diyor ki devlet geleneği bozuldu. Yani biz keşke diyor İtalya'ya girmeseydik. Biz keşke diyor Afrika'yı geri almasaydık, İspanya'yı geri almasaydık. Çünkü diyor ki bizim güney sınırlarımız ve doğu sınırlarımızın ne olduğu belli değil. Esas diyor tehlike doğudaydı. Yani batıdaki barbarlar bize hiçbir zaman için ciddi bir tehdit oluşturmayacaktı. Ama diyor Justinian ve Belisarius kendi kişisel çıkarları için, kendi tarihin kendilerini tarihe büyük birer lider olarak göstermek için zaten barbarların eline geçmiş ve bize hiçbir şey kazandırmayacak toprakları ele geçirdiler. Ama güney ve doğu sınırlarını unuttular diyor ki Belisarius'un ve daha doğrusu Justinian, Belisarius ve Prokopios üçlüsünün ölümünden yaklaşık olarak 100 yıl kadar sonra senin bahsetmiş olduğun şekilde İslam orduları çıkıp gelecek ve yani tereyağından kıl çeker gibi hiçbir şey bulamıyorlar. Çünkü yok.
Aynen öyle.
Yani bütün ordu, bütün Bizans kendini batıdaki toprakları ve eski Şaşa'yı korumak üzerine konuşlandırmış.
Ki zaten Bizans'ın en büyük gelir kaynaklarından biri de yani tıpkı Osmanlı'nın da en büyük gelir kaynaklarından biri olduğu gibi aslında Mezopotamya, Suriye, Mısır topraklarına inmiş olması.
Tabii.
Çünkü oradaki bütün ticareti, insan gücünü, o topraklardan çıkan özellikle işte tahıl, zeytin gibi, zeytinyağı gibi ve oradan geçen gemi kontrolü.
Tabii. Tabii. Sen bir Evet.
Çünkü Kızıldeniz'in özellikle kullanımında tabii ki o dönemde bir şey yok. Hani Süveyş kanalı yok ama özellikle Sina Yarımadası'nın kullanılması ve oradan Akdeniz'in ve Kıbrıs'ın kullanılması çok büyük önem taşıyor ticarette. Çünkü İstanbul'a ancak o şekilde geliyor.
Abi tahıl ticareti özellikle Bizans'ın en çok ihtiyaç duymuş olduğu şey. Çünkü Anadolu tahıl ticareti için o tarihlerde pek verimli değil. Tahıl üretimi için çok fazla verimli değil. Konya Ovası var, kullanılıyor ama geri kalan nüfusu besleyecek olan tahıl ürünlerinin çok büyük bir kısmı Afrika'dan ve Mısır'dan geliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi bütün bunlar göz önünde bulunduğunda bu bölge Bizans İmparatorluğu için çok önemli, hayati önem taşıyor. Ve Prokopios da bunun altını çiziyor. Diyor ki yani artık diyor İtalya kaybedilmiş gitmiş. O tarihlerde Roma yağmalanmış, Roma yıkıntı.
Hı hı.
İmparatorluğun zaten başkenti, yani Batı Roma İmparatorluğu'nun başkenti uzun zamandan beri Ravenna dediğimiz Kuzey İtalya'da bulunan bir şehir. Düşün yani Roma İmparatorluğu artık Roma'dan yönetilmiyor. Son 150-200 yıldan beri. Ve işte bunlar Ravenna'ya giriyorlar.
Hı hı.
Orada böyle bir kutlama yapılıyor. Ondan sonra gazeteye benzer yayınlar var. O Antik Roma'da da vardı zaten. İşte orada diyorlar ki işte Büyük Justinian Ravenna'ya girdi. İşte iki imparatorluğu tekrardan birleştirdi.
Şeyler var zaten ta Antik Yunan'dan beri var olan forum mantığı zaten Bizans'ta da devam ediyor.
Tabii.
Özellikle bugünkü baktığımız zaman Çemberli Taş'ın çevresi, Beyazıt Meydanı, ondan sonra Kız Taşı var gene Fatih tarafında. Yani o dikili taşların olduğu yerlerin çevrelerinde forumlar toplanıyordu ve ya kimi eleştirel, kimi muhalefet, kimi işte aslında imparatorun dediğini anlatan vesaire gibi insanlar toplanıyordu.
Hı hı.
Bunu da zaten Prokopios anlatıyor bize.
Tabii. Tabii tabii. Yani işte benzer şekilde mesela şunlardan da anlatıyor. Diyor ki mesela bir yerde hava vergisi çıkartılıyor, tamam mı? Yani bildiğin bizdeki hava vergisi tadında bir şey. Yani hava vergisi çıkartılıyor. Diyor ki işte sen dükkanda şu kadarlık bir alan tutuyorsun, bunun vergisini ver falan. Ondan sonra forumlarda bu şey olarak duyuruluyor. Yani ordumuzun çok ciddi ihtiyacı var. İşte Belisarios ve orduları ciddi sıkıntı içerisinde, bizim bu vergiyi toplayarak onlara geliri sağlayacağız. Lojistik hat sağlayacağız diyor. Prokopios da bunları böyle olduğu gibi şey yapıyor. Forumda da böyle anlatıyorlar senin dediğin gibi. İşte insanlar nasıl, nedir o?
Evet evet.
Yani Rom dizisi var ya, orada böyle işte bir tane adam vardı, hastasıydı, böyle şöyle hareketler yapıyordu falan filan böyle. Ondan sonra o tarz bir adam çıkıyor.
Orada bir tiyatral hareketler yapılır zaten o forumlarda.
Tabii.
Hani böyle o parlamentoların aslında ilk yani parlamento kelimesinin de ilk çıktığı yerler forumlardır zaten.
Tabii.
Orada bir çok seslik, bir çok düşünce yapısı falan gibi hani şeyin çıkması güzeldir.
Tabii. İşte
Hatta Antik Yunan'daki parlamento forumlardaki tartışmalarda ve galiba Bizans'ta da devam etti bu. Antik Yunan'ı daha çok çünkü şey aldılar, örnek aldılar. Hani Antik Yunan'ın devamı gerçekte biziz dediler. Helenistik düşüncenin vesairenin biliyorsun.
evet.
Yani aslında Atina'dan geliyoruz falan gibi. O yüzden de o şeyi de devam ettirmeye biraz da özen gösterdiler. Her ne kadar bir imparator olsa da başta gene de hem bir onun getirdiği adam işte foruma çıkıp bir şeyler anlatırdı. Hem de bir karşı görüşten biri gelirdi. E tabi sonradan o karşı görüşten gelenin hapse girip girmediği, ölüp ölmediğini bilmiyoruz, ayrı konu.
İşte o karşı görüş genellikle kendilerini işte maviler, yeşiller olarak falan adlandırıyorlar. Mesela işte üzerlerine mavi bir şey giyiyorlar Bizans'ta. Yani mavi tişört tarzı bir şey ya da işte yeşil tişört tarzı bir şey. Tabii bütün bunların hepsi bu arada Justinian döneminde hepsi birleşiyorlar. Diyorlar ki yani abi bizi soyuyorlar. Vergiyle şunu bunu. Çünkü yaklaşık olarak 200 bin kilo altın ayarında bir şey vergi topluyorlar. Hava vergisi adı altında ve yani Justinian'e bakarsan ya ve onun Prokopios'un yazdığı devlet tarihine bakarsan bu para batıdaki ve Afrika'daki savaşlara gitti. Perslerle olan savaşlara gitti.
Yol yaptık diyor.
Halbuki içeride baktı. Evet abi, aslına bakarsan böyle bir şey var, tamam mı? Şimdi o çok güzel bir olay. Yani bakıyorsun Justinian'in taraftarları şunu savunuyor. Yani bu Ayasofya yapıldı. İşte hipodrom renovasyondan geçti. Yollar tekrardan tamir edildi. Şu yapıldı, bu yapıldı. İşte Ravenna'ya girdik, daha ne olsun? Yani İtalya'ya geri aldık. İşte bütün bunlar Justinian sayesinde oldu.
Yani belediyecilik tarihin her döneminde işe yarıyor.
Evet abi, ama işte şeyleri falan, su kementlerini falan onarıyorlar. O şeylerin, İstanbul'un duvarları var, onlar onarılıyor tekrardan. Bütün bunların hepsi büyük şovlar altında yapılıyor. Ama diyor ki Prokopios, iyi de sorduk mu? Ya istemedik ki diyor. Yani halkın böyle bir beklentisi yoktu. Biz bu vergiler altında köle haline geldik. Kültürümüz yok oldu, şu yok oldu, bu yok oldu. İşte dediğim gibi yani Prokopios'un enteresan olan tarafı bu. Yani düşün, yani en yakın arkadaşı, yani bir günün birinde Binali Yıldırım'ın bir defterini bir buluyorsun. Bütün iç olayları farklı bir şekilde anlatmış yani.
Bu arada benzer tarzda tarihte örnekler vardır.
Hani
Yani hani ben mesela senin yüzüne, sen imparatorsun. Ben diyelim ki en yakınındakiyim. Ben senin yüzüne tabii ki söyleyemem. Niye söylersem kellem gider vesaire gibi dertlerim vardır.
evet, evet.
Ha, ama halbuki var olan bazı sıkıntıları not alırsın veya not almak da bir dert olsa bile hani bulunursa ölme riskin gene var.
Tabii.
Ama ya not alırsın ya birine söylersin bir şekilde. Çünkü içindeki bu zehri atman lazım ve bir yere paylaşman lazım.
Tabii.
Genelde tarihte bunun hani Prokopios gibi birkaç örneği daha var. Şimdi isimlerini hatırlamadığım ama Yönetimlerin sıkıntılarını sonradan kitaplaştıran, yazıya döken vesaire anlatan insanlar gördük tarihte. Bu da onlardan biri.
Mesela ben sana bir tanesini söyleyeyim. Mesela bunlardan iyi bir örnek özellikle İngiltere tarihinde 8. Henry döneminde vardır. İşte Thomas More mesela bu şekilde anlatır.
Hmm. Hmm. Evet.
Benzer bir olaydır. İşte Thomas More aslına bakarsan Ütopya'sı da bir nevi 8. Henry'nin yaratmış olduğu ortama karşı bir tepkidir. Yani diyor ki keşke böyle olmasaydı da böyle olsaydı diye.
Evet.
Benzer bir şekilde Talleyrand'ın da günlükleri Napolyon'un döneminde, özellikle Napolyon'un Dışişleri Bakanı Talleyrand. Talleyrand'ın günlükleri de mesela benzer bir şekilde tezat içerir. Yani bir yandan devlet arşivleri ve devlete geçen tarih var. Bir yandan da Talleyrand'ın anlattığı çok ince detaylar var. Şimdi onlara girmeyeyim ama mesela Napolyon'un karısı Josephine'in birkaç milyon franklık ayakkabı koleksiyonu var, tamam mı?
N- Napolyon'u anlatırken bunları anlatırsın.
Tabii. Yani günlük çok fazla şey var abi ondan. Ama neyse, yani konuyu çok fazla dağıtmayayım.
Evet.
Tekrardan Prokopios'a geleyim. Ya abi Prokopios'un korkusu şu. O kadar korkunç iki tane kadınla karşı karşıya ki yani bir tanesi Belisarius'un karısı Antonina kendi çocuğunu öldürtmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani bizzat öz oğlunu öldürtmeye çalışıyor ve şunu da diyor zaten, hani Theodora da benzer şey yapar. Hani geri durmaz.
Hı.
Çünkü bunlar o kadar gözlerine hırs bürümüş insanlar ki bunlar artık işte şeytanın, o zamanlar Hristiyanlık artık çok baskın değil.
E tabii canım artık yani.
Özellikle de zaten Hristiyanlığın özellikle böyle oturması, tam bir devlet kültürü haline gelmesi yine Justinian dönemine denk geliyor. Ve Prokopios çok muhafazakar bir adammış, onu da görüyoruz. İçten içe çok dindar.
İznik Konsülü de Justinian dönemi değil miydi İznik şeyleri? Yanlış mı?
Tabii. Ya yok İznik değil.
Yok değildi, pardon değildi.
Efes Konseyi o zamanlarda oluyor.
Ha Efes aynen.
Efes Konseyi de işte bu Nasturilerin kesin olarak atılması dönemine denk geliyor. İkona kırıcılık, efendime söyleyeyim şu bu filan bir ton dini hareket var Justinian döneminde.
Evet.
Gerçekten tarihçilerin çok üzerine yoğunlaştığı bir dönem. Bizans'ın gizli tarihinin ortaya çıkışı 1600'leri buluyor.
Evet.
Yani düşün hani adam milattan sonra 560 civarında yazıyor. Ve Justinian'le aynı yıl ölüyor. Ya adam tam tarihinin, hayatının çok büyük bir kısmı yüzüne güldüğü Justinian döneminde geçiyor. Ve Justinian'ın bir tane ya yeğeniydi ya oğluydu. Justinianus var.
Evet.
İşte o da mesela ondan sonra imparator olacak olan adam. Onun da mesela nasıl zengin şımarık piçi olduğunu anlatıyor, tamam mı? Yani hani işte bu heriften gelecek. Diyor ki yani bu Justinian yine iyi, bir de bunun bu şey varisi gelecek, esas canımız o zaman okunacak filan diye.
<laughs>
O dönemi göremiyor. Ama dediğim gibi bu Bizans'ın gizli tarihi arkadaşlar incedir.
Hmm, anladım.
Çok kalın bir şey değil. Bu şey günlerinde sizi sıkmadan okuyabileceğiniz bir nevi roman ama tarihi gerçekleri olan bir roman. Ve onun yazıp yazmadığı da şuradan anlaşılıyor. Yani ilk başta tarihçiler bunu kitabı ele geçirdiklerinde şüpheleniyorlar abi yani. Yani bir adam nasıl bu kadar ters tezat olabilir? Diyorlar ki acaba o yazmadı mı? Ama daha sonra yapılan o forensik analiz falan diyorlar işte böyle el yazım şeyleri, kullanmış olduğu kelimeler, cümle yapılarından falan filan Prokopios'un bunu gizli gizli yazdığı gerçekten anlaşılıyor.
Kısacası Türkiye İş Bankası'nın yayınlarından çıkmış olan arkadaşlar, Hasan Ali Yücel Klasikleri dizisi. Bu kitabı size tavsiye ederim kesinlikle.
Zaten herkesin evinde Hasan Ali Yücel klasiklerinden kitaplar olması lazım eğer yoksa.
Evet, kesinlikle.
Efsane bir seridir o.
Bir de zaten çok şık duruyor abi şu şeyi falan filan, böyle yan yana diziyorsun, tertemiz.
Evet, kesinlikle. Aynen. O ansiklopediler gibi böyle temiz durur. Aynen, güzel durur.
Evet evet. Çocukluğumda ansiklopedi görmüş bizler için nimet abi yani.
O zaman tabii canım. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bir kitap önerisi videosu oldu. Aynı zamanda bir tarih videosu oldu. İkisi bir arada oldu. Güzel bir video oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Evde kalın. Hoşça kalın.